Tekirdağ Final Okullarında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde satranç turnuvası düzenlendi. yirmi oyuncunun katılımıyla başlayan turnuva, Kampüs Müdürü İsmail Kurt teşekkür konuşmasının ardından hamleyi yapmasıyla başladı. Dereceye giren sporcular sırasıyla beş puanla Gülçin Lengeranlı birinci, dört puanla Alize Yavaş ikinci, dört puanla Begüm Gürkan üçüncü oldu. Kampüs Müdürü İsmail Kurt tarafından plaket ile ödüllendirildi. Ödül takdimi sırasında Kurt, tüm sporculara bu özel günde katılımlarından dolayı teşekkür ederken Özkan Papatya'ya organizasyon ve hakemliğinden dolayı ayrıca teşekkür etti. Kurt ayrıca turnuvaya destek veren Final Okulları Beden Eğitimi Öğretmeni Barış Varlı ile Tekirdağ Anadolu Lisesi öğretmenlerinden Ali Sıvacı'ya teşekkür belgelerini takdim etti. Turnuvaya konuk olarak davet edilen aynı zamanda satranç yarışmasını kızı Esma Gökçe ile katılan sitemizin yazarlarından Selma Karaca Gökçe dereceye giren sporcuları kutlayarak Anneler de Yakar adlı öykü kitabını hediye etti.